Geldik. Ay sonunda onu uzun zamandır görmemiştim.
Ah, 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 hikaye devam etsen ya. Bunların hepsi gerçek mi gerçekten?
Evet, şimdi Belin'le tanışacağız.
Ah, bu araba. Belil.
Yok, Belin, Belin.
Ben hala inanmıyorum biliyor musun? Bence sahtekarlarla geziyorsun.
Bu anneyi boş ver.
O bir hırsızsa. Dur. Burada nere? Ne, evi mi bura?
Hayır, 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 hayır.
Saç bakım merkezi.
Burası çalıştığı yer. Hayır, hayır, kesinlikle değil.
Çalıştığı yer mi? Aha orada.
Merhaba Belin.
Merhaba Yiğit. Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Aynen, ne habersin?
İyiyim, sen nasılsın ve yanındaki koca bebek kim? Ya ben bebek miyim şimdi ya? Bebek gibi mi duruyorum? Hayır.
Evet, bu sanırım benim babam. Yani senin baban.
Babam mı? Ya yok ya, ben artık onun sorununu kapattım biliyor musun? Bence babamız yok bizim ya.
Bence o bizim %100 babamız.
Ben hala biraz bilemiyorum ama.
Çünkü o benim babam. Bak şimdi. Kimlik kartlarımızı çıkalım, bekle. Dur nerede şu?
Oğlum kimlik kartını bir çıkar. Sen benim kızım mısın? Onu ben de senden şüpheliyim aslında.
Ha işte burada, bak bak.
Aslında ben de şüpheliyim senden. Ben de bilmiyorum. Aha gerçekten kimlik kartlarınız aynı. Nasıl olur?
Evet, değil mi?
Evet, peki ya bu kadar sıkıcı bir işte durmak zorunda mıyız ya?
Bu kim böyle para atıyor?
Evet boş ver. Ya bir şey diyeceğim.
Ha, tamam.
Belil, Belil nasıl okunuyorsa işte.
Bir.
Acaba bu kadar sıkıcı bir yerde ben oturmak istemiyorum. Yani şimdi bana ne yapacaksınız yani bu kadar sıkıcı.
Aa, bir saniye, bunlar gerçekten o mu? Saç değiştirme renk şeyleri mi?
Evet küçükken ne kadar izlediğimizi hatırladım ve ben o yüzden bir kuaför oldum. Saçlarımızı değiştirebiliyor.
Ay çok güzel, tamam. İlk ben bir deneyim.
Nesi güzel be bunun ya.
Saçımı hep kırmızı yapmak istemişim.
Vay canına. Sarı sarı sarı. E peki ya nasıl sarı yapacağım? Hayır dur sakın o düğmeye basma. Neye basmayayım ha? Aa ne oluyor? <laughs> Hayır oradan çıkın. Aa, o makine bozuk.
Aa,
Olamaz saçlarıma ne yaptın benim?
evet, benim saçıma ne oldu böyle?
Çok komik oldunuz bence.
Hiç komik değil.
Beril bizi eski halimize geri götür. Tamam tamam ya. Ama bence birazcık böyle kalsın.
Evet.
Ne? Hayır böyle.
Ne? Hayır Berin.
Hayır böyle kalamaz.
Evet Berin, bu saçtan nefret ettim.
Ref, tamam partiye giderken biraz eğlenek demiştim. Parti mi ne diyorsun? Burada küçük bir yerde ne partisi ya?
Evet.
Şimdi bakın sizi gizli bir mekana götüreceğim. Gizli bölgeme hemen gidelim. Tamam gitmeden önce ilk başta size az sonra yani küçük bir konumuz olacak. Ama söyleyemem şimdi.
Temizlik mi?
Evet ilk baş şimdi temizlik yapacaksınız. Zaten evet çünkü evet <laughs> şu temizliği yapın sonra sizi gizli bir yere götüreceğim.
Evet, belli oluyordu. Çünkü şu pisliğe bak. Tamam bekle ben.
Tamam. Üf, ben yerlerimi süpürmek zorundayım.
Aa bakın, bir tane kutu vurdum ve içinde sanırım cips var. Ben bunları yiyeceğim.
Hayır onları yeme. Onlar Onur Koru'na ait şapşal.
Onu konumu.
Evet sakın onları yeme. Yoksa beni gebertebilir o. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Çünkü uzun zamandır onu görmüyorum ve eğer bana böyle davranırsa daha çok sanırım artık gitmek zorunda kalırım.
Tamam ben süpüreyim.
Onur konu kim acaba? Şuraları temizleyeyim. Acaba şu Onur konu kim? Daha onu size söyleyemem. Biraz zor bir konu. Tamam şuraları temizleyeyim.
Bakın şimdi ben süpürme konusunda çok iyiyimdir. İyi izleyin bakın.
Oğlum iyi temizle.
X sallıyoruz.
Oğlum iyi temizle.
Tamam.
Tamam hadi hepiniz temizleyin, ben de müşterilere bakayım.
Şurayı da. Tamam.
Bura nere lan? Lan burası nere? Acaba şu arka kapı ne? He ora mı? Siz orayı boş verin ya. Ora biraz sıkıntılı bir yer.
Senin bu hanımefendiyle bakman gerekmiyor mu? Burada seni bekliyordu.
Ha, evet zaten onunla biraz konuşuyordum. Ya bana biraz para ver. Ya bir de ücretli para. Neyse. Şunları da temizleyeyim.
Tamam, her yer tertemiz oldu resmen.
Evet camları bile sildim. Lan bu cam nereye geçiyor lan bu süpürge, neyse. Evet Beril Hanım neyse işte bitti mi acaba? Artık
O senin kızın ya.
nereden biliyorsun kızım olduğumu ya?
Ya belli.
Dur şunları da temizleyeyim. Saç renklerimiz benziyormuş ama. Şunlar, şunlar, şunlar. Ya
Ben saçımı bir düzelteyim.
saçım. Ah. Hayır durun düzeltmeyin. Partiyi kaçırmak istemeyiz. Bence oğlum. Lan bu gerçekten partiye mi gideceğiz lan? Ben hiç düşünmüyorum oğlum. Oğlum.
Sıkıştım. Yardım edin he.
Sıkıştın mı?
Evet.
Beril! Beril! Ya durun ya. Sizde bir şeyler eksik. Ne eksikmiş ya? Durun. Beni bir azıcık takip edin şöyle. Gelin buraya.
Sen bu arada saçımı düzelttim, nasıl olmuş?
Evet oğlum harika olmuş. Evet. Yalnız oraya biz mi oturacağız? <laughs> Evet pardon pardon. Evet şimdi siz şuraya bir oturun. Sizi efsane bir şey yapacağım. Bakın buna adı sihirli.
Tamam bekle.
Sihirli makine. Eğer buna birazcık daha yatarsanız bir anda üstünüz kıyafetlerle parti kıyafeti olacak. Hala ben bu parti işinden şey değilim yani.
Tamam, ben giymişim bile. Yani ben giyindim. Biraz erken oldu sanki.
Evet tamam. Ya benim üstüme ne oldu ya? Ben göremiyorum da. Ay aynaya bakmayın sakın. Makinede bir bozukluk olmuş olmalı. Parti teması değil ki. Ne olmuş Yiğit? Yani de küçük bir sorun mu var?
Yok yok hiç yok. Aa, bu arada sakalımı kestim. Nasıl olmuş?
Sakal evet. Ben aynaya bir <gasps> Bu tip ne? Maske takmış. Ama ben maske istemiyorum ki.
Tamam düzeltelim şunu.
Üzgün.
Düzeltelim hemen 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 acele.
Yalnız makinede küçük bir sorun oldu sanırım. Yani daha kötü olmaması için bence düzeltmeyelim.
Olamaz, hayır hayır hayır.
Hayır. Ben böyle mi kaldım?
<laughs> Ne yapacağım biz ya?
Peki hayır hayır böyle kalmadın canım.
Ne?
Üstündeki maske falan çıkabiliyor ama partiden sonra çıkar bence.
Bence saçımı düzeltelim.
Bence evet artık şu partiye ne zaman gideceğiz ya? Ya gizli yer burası. <laughs> Ya böyle gizli yer mi? Aha lan burada ne yazıyor? Girilmek yasaktır mı? Bakın şimdi size harika gizli bir yer göstereceğim. Ama dur, oraya girmek yasak. Siz boş verin hadi girin. Girelim mi? Evet gelin. Aa, kafam of.
Bir saniye ben silahımı çıkarayım.
Silah mı? Neler oluyor?
Baba hala silah taşıyorum.
Yok artık. Neyse. Bura nere?
Tamam.
Gizli ofis mi?
Aa, burası da neresi?
Ha?
VIP mi?
Zıp. Ah benim yeni gizli yerime hoş geldiniz diyeyim. Gizli yer mi?
Bekle.
Evet partiler burada yapılacak. Ha? Açılmıyor.
Vay canına, burası harikaymış.
<gasps> Burası da nere?
No.
Burası da neresi böyle?
No. No.
Yok artık.
Bilmiyorum ama ben sevdim.
O güzel olmuş.
Ya dur bir sen bunu nasıl yaptın? Ya çok basit işte, 10.000 tane eleman tuttum. İşte öylesine. Ya içecek iste.
Oh, bu pizza karnımı ağrıttı.
Ya oğlum yeme şunları.
Oh.
Senin pizza gibi şeyler alerjin var, unuttun mu?
Tamam tamam. Tamam. O zaman ben de kola içerim.
Ya ya durun ya, durun ya.
Oh, yine karnım.
İkiniz de bir durun. Bakın şimdi bana yardım edeceksiniz, tamam mı? Bakın şunu görüyor musunuz? Bakın şu çalışma makinesini.
Bekleyin. Önce önemli bir şey yapmam gerekiyor.
İşte bak burada bir tane makine var, görüyor musunuz? Bakın burada bir tane makine var.
Evet.
Nerede? Evet, bu yeşil makine. Onu çalıştırmaya çalışacaksınız. Çünkü ben yapamadım, bozuldu sanırım. Siz yapar mısınız ben bilmiyorum ama. Ya ben yapabilir miyim? Bilmiyorum ki. Basıyorum olmuyor. Siz bir yine deneyin, tamam mı? Olmuyor. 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 Ne?
Kusacağım.
Yiğit. Yiğit ne oldu sana? Miden mi bulandı?
Çok cips ve pizza yedim.
Olamaz, sana ne oldu böyle?
Ben şurayı kusacağım.
Oğlum hayır. Hayır, ne yaptın sen? Eğer özel konuk bunu görürse çok mahvolurum. Aa, bu parti çok sıkıcı olmaya başladı. Yiğit, senin fikrin var mı?
Evet. Hayır.
Evet, artık ben de biraz sıkılmaya başladım. Dırır, dırır. Aa, olamaz. Özel konuk arıyor. İki dakika beni bekler misiniz? Alo?
Tamam bak bu.
Alo? Evet. Daha yeni hazırlıyorduk. Ama daha yeni hazırla. Ama dur, daha çok işimiz var. 2 saat orada mısın? Olamaz. Tamam, görüşürüz özel konuk. Özel konuk değil. <laughs> Bay bay. Olamaz. Olamaz çocuklar. Çocuklar.
Ne oldu, ne oldu?
Özel konuk geliyor ve onu hayal kırıklığına atmamak için ona çok büyük bir parti yapmamız gerek ve buna söz verdim. Ve aynı zamanda buradaki makinelerin hepsi bozuldu.
Peki tamam.
Çünkü daha önce benim üç arkadaşım falan getirdim. Maalesef hepsini böyle dayak mayak attılar. Ya hemen bir şey yapmalıyız ya. Bence o kadar şey yapmamıza gerek yok yani, çabuk.
Tamam, ben kusmuğumu temizleyeceğim.
Ya tamam, sen kusmunu temizle. Ya sen işte Arda mı neyse işte adın neyse. Sen de git bir şeyleri tamir etmeye çalış. Ya olmuyor, tamir edilmiyor. Sen çalış yine ya. Çalış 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 çalış.
Yok. Sumuk iğrenç.
Tamam tamam. Allah'ım. Ya.
Ay sanırım ben kusmuk gördüğüm için tekrar kusacağım.
Hayır olamaz ya, olamaz.
Tamam siliyorum siliyorum ama ilaç görünüyor.
Ah makine. Ya bu makineler çok kötü.
Dayanayım.
Eğer önünüzü görmüyorsanız size durun. Eğer önünüzü görmüyorsanız size şöyle fener açayım. Ha. Aynen fener aç.
Ay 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 bu şişeyi düşürüyordum.
Git kusma.
Hayır hayır, şişeyi düşürüyordum bak.
Kusma. Tamam, acaba feneri şu tarafa doğru çeker misin? Tamam dur.
Ben yanlışlıkla kusmuma basarım. Fener bana tut. Ay iğrenç, ayaklarım yapış yapış.
Dur şu an birini tutuyorum. Hadi oh. Yiğit bu makine bozulmuş. Açıl. Açıl sen işe.
Sen onu boş ver.
Annemin gelmesine 2 saatte... Ay, anne diyorum. Ya pardon, biraz kafam karıştı. Özel konuğun gelmesine 3 dakikadan az kaldı. 3 dakika mı? 2 saat dememiş miydin sen bize? Yo. Allah'ım Yiğit hemen, Yiğit hemen, Yiğit hemen, Yiğit hemen, Yiğit hemen.
Tamam, bekle, cebimde bir fener olmalıydı.
Şuradan ses efektleri. Ah, hadi açıl ses efektleri. Ah, bu ne? Radyo mu? Eski eski en eski en eski ama en eski bin eski 15.000 eski müzikler mi? Bunları mı dinliyorsunuz? Özel konuğun en sevdiği şeylerdir müzikler.
Bu fener sanırım çalışmıyor.
Biraz susalım. Neyse, evet, şuradakiler de çalışmıyor. Hadi hadi, ışıklar çok kötü. Siz ne yaptınız buraya? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlarım coşmuş sanırım. Bir olmaz, özel konuk arıyor sanırım. Tamam, sakin.
Bekleyin, o da kim öyle? Kapıda sanki biri var.
Kapıda biri mi var?
İçeri girdi.
İçeri mi? Ben pek olamaz.
Ha? O da kim?
Bu tahmin ettiğim kişi mi?
Sen de kimsin?
Yoksa bu.